Vizyondakiler kanalına hoş geldiniz. Bugün içerde dizisinin en çok izlenen videolarını izleyeceğiz. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni gelen videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 1 numara, YouTube'da 20 milyon izlenmeyi geride bırakan 1. bölüm.
Yusuf Müdür!
2 numara, Büyük Hesaplaşma.
Ben senin abin.
He bu. Beğenemedin mi? İyi bak iyi. Aslan gibi adam. Kebapçı Celal'i ayakta uyuttu, ayakta.
3 numara, yıllar sonra gerçekleşen abi kardeş buluşması.
Sakın sesini çıkarma, yoksa nerede olduğunu anlarım.
Kardeşim.
4 numara, 1. bölüm dışında en çok izlenen diğer bölümümüz olan final bölümü, tam tamına 12 milyon izlenme.
Vallahi. Hadi hadi.
5 numara, herkesi ağlatan o ölüm sahnesi.
Tamam, tamam yorma kendini, tamam.
Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.